Yani.
Aa, diamond blok lan.
Neyden?
Şu uzun çiçekler şunlardan. Bu aldığım uzun çiçeklerden. İneklere bakacağız. Abo. Abo. Kaza oturtma 4 geldi bak ya. Ya gerçekten kaza oturtma 4 ne ya? Minecraft'ın yepyeni bir bölümünden hepinize merhabalar. Yanımda Tolga Özdemir var ve bugün Randomizer oynuyoruz. Hoş geldin Tolga.
Randomizer. Hoş bulduk abicim.
Ne yapıyorsun? Hadi bakalım. NCT bulalım.
En sık. Aynen öyle.
Fazla kendimizi yormayalım. Fazla tatavaya gerek yok. NCT bulacağız. Ortalığı kasıp kavuracağız. Şimdi görev paylaşımı yapacağız Tolga'yla arkadaşlar. Kumlar, topraklar, taşlar.
Aynen.
Böyle hemen hepsine bakacağız. Sen istiyorsan ağaçların soyulmuş soyulmamış hallerine bak.
Tamamdır.
Hadi bakalım. Tolga'nın mikrofonundan da bir yankımsı bir şeyler alıyor böyle arkadaşlar ya.
Onu zaten ondan dolayı baskılmış yaptım.
Haydi. Toprağın bütün hallerine baktım. Çime, uzun çime falan baktım. Bir şey çıkmadı. Meşenin soyulmuş ve soyulmamış hallerine bakacağım şimdi. Güzel bir senaryo bulamazsak yandık vallahi. Yandık.
Mese'nin mese diyecektim. Evet mese.
Evet.
Meşenin soyulmamış halinden, pardon soyulmuş halinden hiçbir şey gelmiyor. Soyulmamış halinden de öyle.
Ağacın yapraklarına da baktım da. Yok, tırt. Çiçeklere bakacağız, hayvanlara bakacağız. Ben şuradan bir çiçeklere bakayım. Şuna. Buradan kayıp balık Nemo geldi ya. Kayıp balık Memo'yu ben ne yapayım ya? Memo!
Abi bu huş ağacının normalinden odun bulabiliyoruz bu arada. 2-3 blok.
Tamamdır. Odunu bulalım ya. Odun güzel olur. Bak. Pufferfish geldi ya. Bu mercanların solmuş halinden de farklı şeyler geliyor ha bu arada. Haberin olsun Tolga.
Yani.
Aha, diamond blok lan.
Neyden?
Şu uzun çiçekler şunlardan. Bu aldığım uzun çiçeklerden.
Ha, gördüm gördüm.
Ha, şurada da var, şurada da. Alak şunlar gel.
Ben buraları bayağı topluyorum.
Tamamdır. Diamond blok. Setimiz hazır. Setimiz hazır. Şimdi elmalık bir şey bulacağız.
Aynen.
Elma. İneklere bakacağız. Abo. Abo. Tolga.
Ne oldu abi?
Huş ağacının yaprakları. Altın elma.
Vallahi <laughs> abo bir demir bulursam aslında direkt.
<laughs> 48 tane altın elmam var şu anda. 48 altın elma. Makasın yok mu senin? Makasın vardır ya. Makasın vardır. Bir bak bakayım envantere. Kitle olması lazım.
Ha varmış.
Gurruk gurruk gurruk. Makasın yok mu?
Varmış varmış.
He. Az da olsa bir... Aha tamam. Şuralara bakalım bakalım. Tolga'nın dediği odunlar buradan gidiliyor. Şimdi bütün çiçeklere falan bakacağız. Altı elmamız hazır. Setimiz hazır. Bundan sonrası bizim için keyif.
Aynen öyle.
Şimdi bunu böyle yap, bunu böyle yap, bunu da böyle yap. Ulan farklı farklı bloklara bakıyorum da onlardan da pek bir şey geldi yok ya.
Hadi bakalım. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Tolga ile beraber. Aa, bir loot daha geldi de. Hangisinden geldi lan o? Haydi. Ya oğlum ben bir sürü loot buldum ha. Harbi söylüyorum.
Ben setimi falan yaptım ya, ne olur ne olmaz diye.
Aynen aynen, setini falan yap da. Ben bir loot daha buldum. Büyülü kitap gelir mi gelmez mi oradan bilmiyorum ama. Vallahi burada bir sürü değişik değişik bloklar var. Tolgacığım şuradan bir gideyim ben. Bu çiçekler, çiçekler, börtü böcekler. Tamamdır. Burada bu arada kırmızı çiçeklerden şey geliyor.
O da
Odun geliyor. O odunlara bir bakalım.
onun devamından da geliyor.
Hadi bakalım arkadaşlar. Tolga Gil de YouTube'a falan böyle bir önem vermeye başladı. Tolga'nın da kanala abone olmayı unutmayın. Tolga Özdemir. Cani diyeyim. Yaklaşık 4 senedir falan tanırım Tolga'yı da.
Aynen öyle abi. Ben de. Abi dün gece gırgır çamende nasıldı ama.
Ya dün Tolga'yla tam böyle mesajlaşıyoruz. Konu döndü dolaştı yemeğe geldi.
<laughs> Sen getirdin abi.
Ya insan gibi sohbet ediyoruz ya. Oğlum bak, senin Kayserili olmanın bunda bir etkisi var.
Tabi abi etkisi var tabii.
Bunda Kayserili olmanın bir etkisi var. Aa, basınç plakası değil. Ben iyice kafam yandı. Keskinlik 5 falan gelirse yamuldurum ben. Bildiğin böyle çat diye yamuldurum böyle. Kafasına gözüne vururum, yamuldurum. Sen domuza koyuna geçiye falan bak ya. İneğe bizona falan bak bir.
Baktım da bir şey gelmedi. İneğe falan baktım.
Aa, orman ağacı tahta falan geliyor lan. Güzel güzel, bunlar da iyi. Güzel. Altın elmayı bulduk.
Erşen abi
Başka neyi bulduk?
aynen.
Diamond block bulduk. Bir de şimdi bu mineshaft tarzı bir loot bulduk. Kitap da gelecek buradan. Hepsini bulduk ya.
Bu orman ağacı basınç plakasıydı değil mi abi?
Yok yok, normal tahtası çevir ya direkt. Tahtaya çevir.
Ha.
Benim kafa yandıydı biraz, o yüzden öyle oldu.
Direkt tahtayı koyuyorum yere. Okey.
Hı, aynen.
Hele diyorum abi basınç plakasından bir şey gelmiyor.
Birazcık sıkıntı durumlar. Şuradan hemen arkadaşlar gelelim. İki tane setimizi yapalım. Kılıcımızı da yapalım. İki tane set yapıyoruz çünkü finalde eskir meskir kırılır mırılır. Tolga diyor şöyle mantığı, böyle mantığı, şöyle börek falan.
Hayaller hayatlar.
Hayaller mantı, hayatlar portakalla yoğurt.
<laughs>
Dolapta böyle yoğurt bana bakıyor, ben yoğurda bakıyorum gecenin bir kısmı. Ya mantının güzel bir itemidir yoğurt da. Şey yok yalnız. En önemli parça yok, mantı. <laughs> Ya itemin biri var biri yok ya. Şey gibi NCT'yi bulup keskinlik 5 yapamamak gibi bir şey oldu harbiden.
Ya da Entity loot'unu bulup kaza oturtma gelme gibi abi.
<laughs> Yemin ediyorum ya. Oğlum sürekli Mineshaft loot'u falan buluyorum. Gaza oturma 5 verip verip duruyor ya. Çıldıracağım.
Bir de 5 veriyor ya. <laughs>
Şimdi buradan da şunlara gidiyorduk. Buradan fazla uzakta mıydı la bu loot? Bir bakayım hele. Fazla uzakta olmasın ya. Ha, merdiveni.
Ben 4-5 kere açtım da o loot'u, bir şey çıkmadı ya daha.
Hı?
Yani şey tarzı. Kitap tarzı bir şey.
Hmm.
Bir bakacağım ben ya. Burada mutlaka kitabın geleceğini düşünüyorum ben. Belki End City bile olabilir ya bu baktığımız. Bilmiyorum.
Aynen.
Bam bam. Siyah cam. Siyah camdan sonrası sondu herhalde. Bu çok uzakmış la bu loot. Oha.
Galiba siyah camdan sonra bir blok daha gidebilirsin galiba abi.
Bu ne? Tam bu loot'u biliyorum ben. Kitap gelecek bu loot'tan. Başka şansı yok. Biliyorum ben bu loot'u. Harbiden bundan geliyor kitap. Geliyor geliyor. Şimdi domuza falan bakmış mıydım ben? Domuz var yanımda. Bakayım onlara.
Bak abi ben şeye baktım, ineğe baktım. Koyuna bakmadım galiba. Aynen koyuna bakmadım. Hayvanlardan sadece ineğe baktım.
Kim o yanımdaki de loot'umu çalmaya çalışıyor. Bak bak. Bu arada loot birazcık kıtlık ha. Şey değil yani. Nasıl diyeyim?
Aynen.
Fazla iyi yok.
Şamşanlı bir şey değil yani.
Etrafıma bakıyorum böyle deri setli, demir setli insanlar dolaşıyor böyle. Eline hamagen haksıyım diye böyle bakıyorlar etrafa.
Aslında şey ya, Diamond Block o kadar da çok zor bir şey değil de nasıl bulamamışlarsa.
Şimdi Tolga ile beraber yardıracağız. Ya Hakan'la 2 bölüm çektik.
Öyle.
İkisinde de End City'ye yakın bir lootumuz oldu. Tolga'cığım yani kardeşim ne bu uğursuzluk, ne bu bahtsızlık, şanssızlık ya.
Abi biz hep böyleyiz ya, şanssız.
Ya arkadaş geceleyin randomizer oynuyoruz. Gaza tutma 5 geliyor ya.
<laughs>
Gaza tutma 5 geliyor. Tolga da gülmekten yarılıyor.
Aynen gece gece böyle karnıma ağrılar giriyor.
Ya arkadaşım insan gibi kes 5 ver. Koruma 4 ver. 3 ver. Keskinlik 3 ver. Tamam. 5'te gözümüz yok desem de yalan olur. Sen gene de ver.
Ben de sarı çiçek arıyorum. Bence de çıkmalı ya. O loot'tan çıkar abi.
Buluttan kitap gelecek bu arada. Net. Net gelecek.
O kitap buraya gelecek.
Valla buradan bir tane kitap bulacağız ya. Başka şansımız yok. Bu ne la? Oğlum at zırhı veriyorsun. At mıyım ben? Aa kitap. Kırılmazlık 3 geldi. Keskinlik 3 olaydı. Aa bir tane daha. Kaza oturtma 4 geldi bak ya. Ya gerçekten kaza oturtma 4 ne ya? Böyle büyü ismi mi olur ya? Ya kaza oturtma 4 ne, gözünü seveyim lan. Keskinlik 4 ver de haritanın içinden geçeyim ya. Verimlilik 4 ayartma. Ayartmıyorum lan.
Geliyorum abi. Eksi 40, eksi 50'lerde falan.
Gel kardeşim gel. Aynen.
Şöyle bak ben 380'lerde bir şeyim.
Arkandayım Tolga gel.
Heh, tamam.
Gel. Mükemmel koordinat buluyor. Ben buluyorum Tolga'yı. <laughs> Hadi gidelim.
Aynen. Benim koordinatım 0 abi, bulduğuma dua etsen.
Hadi gel gidelim gel. Şurada birileri bir şeyler kurcalamış loot'u anlamında gel. Gel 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 gel.
<laughs> Arkandayım. Aa adamlar fazla iyi değil.
Gel ben. Şu deri setliği bir alıyorum ben. Öteki diamond setliği bir kurcala sen.
Tamamdır.
Onu bir darla. Ben bunu alıp hemen geliyorum. Ölmem ha. <laughs>
Yok abi yok ölme.
Hop hop.
Öldürdüm ben bunu.
<laughs> O kadar sakin olacağını hiç tahmin. Ben bunu öldürdüm. Hepsini öldürürüm. Egg Wars'ta ben temsili. Şunu da ben alayım, gel buraya.
Kaçtı mı abi o bayağı?
Ya adam düz arazi ya UHC. Kaçtı mı kaçıyor işte.
Aynen.
Yakalayamıyorsun ki. Şu an kaçtı.
Ben size doğru gelmem lazım ama sen neredesin abi şöyle bir
Tamamdır. Ben seni bulurum. Ha, buldum. Yok bulamadım, gel. Neredeyim? 46 eksi 150. 46 eksi 150 gel. Buralardayım ben.
Tamamdır.
Görürsün beni zaten. Gel beni bul. Şeye doğru gidiyoruz. X küçülüyor. Z büyüyor.
Ha. O dur, adamlar var buralarda.
Aldım ben bu herifi.
Tamamdır.
Tamamdır. Ben sana doğru geliyorum. Gelemiyorum. Bak neredeyim şu anda biliyor musun? Eksi 110'a eksi 60'tayım. Gel beni bul. Gel bul beni.
Eksi 110.
Hop hop. Gelmen lazım. Tamamdır, bunu da aldım. Sen söyle koordinatını, ben 3 saniyede bulurum seni.
Ben mi?
Ne?
60 abi, 50 40 düşüyor. O beni kovalıyor.
Heh, tamamdır. Şu 60 canı olan var ya. Şu 60 canı olana gel dal.
Arkandayım abi.
Ben noçu yiyorum.
Tamamdır.
Mecbur yemek zorunda kaldım noçu. Tolga şu 5 canı olan, 5 canı olan, 5 canı olana dal.
Ölmüyor. 10 can. Yani 10 yazıyor üstünde.
Aynen. Kovalıyorum, kovalıyorum, kovalıyorum.
Ben de arkanızdayım abi.
Uf, herife bak ya. Aldım.
Oh sonunda ya. Tamamdır. Ben de şöyle bir gapple chunk.
Tamamdır, bitti. Çankla çankla. Ben sana atayım mı? Bende bir stack daha gapple var.
Yo yo, 52 tane falan var abi.
Bir dostumuz da abone oldu. Çok teşekkür ediyorum. Altının var mı altının?
50 tane.
50 tane altının var. Notch yapalım. Ver istiyorsan. Şöyle yapalım, şöyle yapalım.
Notch kaç tane var abi sende?
Bir tane var şu anda.
Tamamdır.
Oh, 4 kill. Sende?
Bende de bir kill. Zaten daha deminkini sen çaldın.
5. Çaldın mı?
Tabii. <laughs> Abiye saygı.
Ayıp lan.
Pardon dede.
Şimdi Tolgacım.
<laughs>
Win. Tamam mı? Bak win.
Win. Tabii ki de.
Tek de win. Hadi gel dalıyoruz. Gel gel gel. Toplam 6 kill ile win geliyor.
Boş mu yemiş lan bu, yok yemek yemiş. Tamamdır. Köşeye sıkıştırdık.
GG. Bu GG.
Woohoo! İşte bu kadar. Mis gibi tertemiz randomizer.
Güzeldi.
Tolga kardeşim eline koluna sağlık.
Ne demek abicim, çok güzel bir oldu.
Nice. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bye bye.
Bay bay.